Kolay gelsin.
Teşekkürler doktor bey.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hayatımı kurtaran kahramanlar geldiler işte. İyi ki iki oğlum da doktor olmuş. Dün gece onlar yanımda olmasaydı çoktan Tahtalı köyü boylamıştım. Aslanlarım benim.
Hemşire hanım, bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii doktor bey.
Hastalığını niye bizden gizledin baba?
Çünkü sizin yapabileceğiniz bir şey yoktu evlat. Benim durumum belli. Ne yaparsan yap, kurtuluşum yok.
Senin gibi hayatını tıbba adamış bir doktora böyle sözler hiç yakışmıyor baba.
Bence de. Hiç savaşmadan hemen teslim olman çok saçma baba.
Ben öyle bir savaşa girmek için çok yorgunum. Mucizeler de bekleyemem. Ben gençken Allah bana iki büyük mucize yaşattı zaten. Bu bana yeter.
Yok hayır. Bu şekilde olmaz. Yoğun bakımdan çıktığın anda İstanbul'a dönüyoruz ve tedavine başlıyoruz.
Oğlum bak.
İtiraz istemiyoruz baba.
Evet Mustafa Bey. Biz sizin doktorunuzuz ve itiraz istemiyoruz. Bu geceyi de yoğun bakımda geçirip yarın hemen İstanbul'a dönüyoruz.
Gerekirse önümüzdeki hafta Amerika'ya uçarız.
Zeyno ne olacak peki?
Zeyno.
Buyurun. Pardon beyefendi. Kollarınızı kaldırır mısınız?
Buyurun. Pardon.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Biz bir hastaya bakmıştık.
Hastanın ismi neydi?
Mustafa Arifoğlu. Cem.
Ne oluyor?
İyi misin?
İyiyim, benim bir şeyim yok.
Baban nasıl?
O da iyi. Daha iyi, iyi.
Doktor Çağan Yiğit Yıldız, ameliyathaneye bekleniyorsunuz.
Geçmiş olsun doktor bey.
Doktor Çağan Yiğit Yıldız, ameliyathaneye bekleniyorsunuz.
Sağ ol.
Babanızın durumu nasıl?
Kurşun sırtından girip kalbine çok yakın bir yere saplanmıştı. Şu anda yoğun bakımda.
Hayati tehlikeyi atlattı ama değil mi?
Ne yazık ki hayır. Dün gece ameliyat sırasında babamın akciğer kanseri olduğunu öğrendik.
Aman yarabbi.
Uzun zamandır bizden saklıyormuş hastalığını. Ben ve abimin bir an önce İstanbul'a dönüp babamın tedavisine başlamamız gerekiyor. Belki oradan da Amerika'ya geçmemiz gerekebilir. Sizin nikahtan önce bir süre nişanlı kalmamızı istediğinizi biliyorum. Ama ne yazık ki ne benim ne de babamın öyle bir zamanı yok artık. Gelin şu nikahı hemen yarın kıyalım. Ben İstanbul'a giderken Zeyno da benimle gelsin. Hem babamın hem de Zeyno'nun tedavilerine birlikte başlayalım.
Zeyno'nun neyi vardı da tedavisine başlayacaksın doktor bey? İstanbul'dayken tomografi dediniz, tomografi çektirdik. Temiz çıktı. Bir hafta 10 gündür de ne bayıldığı ne ayıldığı var. Yoksa sen bu kızla sırf onu tedavi edeceğim diye mi evleniyorsun doktor bey? Sapasağlam kızımızı zorla hasta mı edeceksin başımıza?
Yok, hayır. Öyle değil tabii ki. Sadece ben hazır İstanbul'dayken...
Siz gidin İstanbul'a. Babanızın hastalığıyla ilgilenin doktor bey. Nişanlınız burada. Babasının konağında durur. Sizi bekler. Günü geldiğinde de kıyarız nikahınızı.
Ama...
Allah acil şifalar versin doktor bey.
Babanızı görebiliyor muyuz doktor bey?
Evet, şu anda uyanık kendisi.
Ne taraftan çıkıyoruz yanına?
Buyurun ben size göstereyim.
Sen de geliyor musun Mahmut Ağa?
Yok. Benden de bir geçmiş olsun dersiniz.
Peki Mahmut Ağa.
Merhaba Mahmut Ağa.
Merhaba doktor hanım.
İnsanların düşmanları ortak olunca yolları ne çok kesişiyor değil mi? Bakın size ne hediye getirdim.
Doktor Cemre Ulusoy, kardiyolojiden bekleniyorsunuz. Doktor Cemre Ulusoy, kardiyolojiden bekleniyorsunuz.
Bir dahaki kurşunu doğru adrese istiyorum ama. Bir zamanlar fakir ama onurlu bir doktor Mustafa vardı. Hatırlıyor musun Mahmut Ağa? Şu hayat ne garip değil mi? Önce babası karınla bir işler çeviriyor. Sonra oğlu kızına sarıyor. Şu hayat sahiden çok garip ya.
Durun biraz. Uyumuş. Ama yine de gelebilirsiniz yanına. Uyandığında sizi görünce çok sevinecektir.
Sağ olun.
Yardımcı olur musunuz?
Tabii doktor bey.
Babamla annenin çok uzun yıllar önceden tanıştıklarını biliyor musun?
Hı hı. Biliyorum. Babanın benim dünyaya gelmem için anneme yardım ettiğini de biliyorum. Annem bana her şeyi anlattı. Biz de hazır yalnız kalmışken biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Konuşalım.
Merhaba Asiye Hanım.
Merhaba doktor.
Bu ne hoş sürpriz böyle.
Başınıza gelenleri duyunca çok üzüldüm. Çok meraklandım.
Üzülmeyin. Bakın iyiyim işte.
Evet, iyisiniz maşallah. Daha da iyi olacaksınız. Siz, herkes benden bir can daha çıkmaz derken, benim içime bir mucize düşürdünüz doktor. Bana Zeyno'mu hediye ettiniz. Keşke elimden bir şey gelse de ben de canımdan can koparıp size verebilsem. Sizin iyileşmeniz için bir şeyler yapabilsem.
Hadi ağlamayın artık.